Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Bugün 2024 KPSS lisans matematiğinde çıkmış olan 5. soruyla devam ediyoruz. X, Y ve Z gerçel sayıları için eşitlikler verilmiş. Bizden X artı Y artı Z'nin toplamı isteniyor. İlk önce ben bu eşitliğe bakıyorum. X bölü 1 eşittir Y bölü 2'ye eşitmiş. Ve karşılıklı çarpımlar birbirlerine eşittir diyorum. 2x buradan y'ye eşit gelmiş oldu. Ben x gördüğüm yere k, y gördüğüm yere 2k yazsam herhangi bir sorun çıkmayacak. X gördüğüm yere k, y gördüğüm yere 2k yazdım. Aynı şekilde buralara k ve 2k diye yerleştirdim. Şu iki eşitliği alt kısmı alıyorum. K eksi 2 bölü 3 eşittir 2k eksi 6 bölü 4'e eşitmiş. Ve yine karşılıklı çarpımlar birbirlerine eşittir diyorum. 4 k eksi 2 eşittir 3 2k eksi 6'ymış. İçeri teker teker dağıtıyorum. Buradan 4k eksi 8 eşittir 6k eksi 18 gelmiş oldu. 4k'yı karşı tarafa attık. Burası 2k kaldı. Eksi 18 artı 18 diye geçecek. 18'den 8 çıkarırsam 10 kalacak ve k da buradan 5 gelmiş olacak. K gördüğüm yere 5 yazıyorum. Demek ki x 5'e eşit, y de 10'a eşitmiş. Şimdi y 10'a eşitse 10 eksi 6'dan burası 4 gelecek. 4 bölü 4'ten cevabı 1. Demek ki bu kısım da 1'e eşit olacak. O zaman pay kısmımız 6'ya eşit olacak. X eksi 9 eşittir 6'dan z de buradan 15 gelmiş olacak. Hemen z de 15 ise toplamları 30 gelmiş olur.